Ulan kanka anahtar kapının üzerinde bırakılır mı hiç ya? Kanka. Kanka. Ha. Nerede bu herif ya? İşe gitti desem hayatta bu saatte işe gitmez o. Yoksa hırsızlar gelip kankamı çaldılar mı? Ha, işte sesi geliyor. <laughs> Evet uyanma zamanı geldi kanka. Şşt Masa. Ho! Alo! Masa! Oho! Meclisteki milletvekillerinden bile daha derin uyuyor bu ya. Şşt! Masa! Masa! Yok abicim yok. Yani bir mağara dolusu ayıyı uyandırmak, bunu uyandırmaktan daha kolay. Ha, aklıma bir şey geldi. <laughs> Bu kıyamı sakın unutma kanka. Seni uyandırmak için kendimi feda ediyorum.
Ruhsar, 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 alçak hayalet. Ulan Rus. Sen misin? Ne işin var lan benim yatak odamda?
Anahtarı kapının üzerinde unutmuşsun be kanka.
Ulan her anahtarı kapının üstünde unutulan evin yatak odasına girmek zorunda mısın? Tengildetirim lan seni.
Ne yapayım ama işe geç kalacaktın. Geç kalma diye uyandırayım dedim.
Ulan uyandırdın da iyi mi oldu sanki? Ödüm patladı. Ulan gırtlağını sıkarım. Bir daha bana sakın böyle ruhsar numaraları yapma. Çiğnerim ulan seni. Allah'ın yer cücesi. Ha?
Evet buyurun siz geçebilirsiniz.
Gözüm abla ya.
Efendim canım.
Mazharcığımı çok özledim. Hala fani tarafa geçilmiyor mu?
Maalesef Ruhsar'cığım şu hale bak. Şu rahmetli kuyruğuna bak ana baba günü. Bu ara ahirete çok mefta geliyor. O yüzden ahiret yolu çok dolu. Geliş gidişler tek yönden yapılıyor canım. Biraz bekleyeceksin.
Aman ya, herkesin birden öleceği mi tuttu yani?
Evet Allah rahmet eylesin. Sizi tanıyalım.
İsmim Erdal Becer. Ben karımı aldatırken Boğaz yolunda arabamla denize uçup vefat ettim.
Evet siz?
Ben de denize uçarak vefat ettim. Bu beyin metresiyimdir de.
Ya peki merhum hanım, bilgisayardan sizin durumunuza bakacağım.
Merhumeymiş. Bunun gibilerin adına başka bir şey denir ama iyi bir ruh olarak terbiyem müsaade etmiyor buna.
Sakin olun Ruhsar Hanım. Fanilerin hepsi bunu yapıyorlar.
Evet sıradaki sizin isminiz ve ölüm nedeniniz.
İsmim Tıklattın. Karımı aldatırken sevgilimin yatağında kalp krizi geçirdim.
Oh, çok iyi olmuş.
İyi mi olmuş? Aa, size ne oluyor hanımefendi?
Ne demek ne oluyor? Utanmadın mı gül gibi karını aldatmaya be?
Gül gibi karım mı? Evet, karımın bir çiçek olduğu doğrudur. Ama bu çiçek gül olamaz.
Gördünüz, olsa olsa deve tabanı olur.
Ruhsarcığım, sen istersen biraz başka şeylerle ilgilen canım. Ha? Merhumları bana bırak, ben ilgilenirim onlarla.
Heh, aman iyi, ilgilen pis paralarla.
Evet, sıradaki.
Bak Ruhsar, belki bana inanmayacaksın ama maalesef eşini aldatmayan koca bulmak, Afganistan'da kırılmamış Buda heykeli bulmaktan daha zor.
Yok ya, benim kocam Mazhar niye beni aldatmıyor o zaman?
Yeter ama...
Kusura bakma ama sen öyle zannediyorsun. Mazhar da bir erkek olduğuna göre kesinlikle seni aldatıyordur.
Hayır, kesinlikle hayır.
Of.
Çaylar please, içiniz please.
Helal olsun Baha, İngilizce öğrenildi ha?
İçmeyen keriz kısmındaki kerizin İngilizcesini bulamadığım için please yaptım.
İngiltere'de hiç keriz olmadığı için tabii keriz kelimesi de yok onlarda. Değil mi?
Buyurun Böğüttün Beyciğim, buyurun efendim. Sizi reklam dünyasının en azılı canavarlarıyla tanıştırayım. Arkadaşlar sizi Böhüttün Bey'le tanıştırayım. Böhüttün Bey Kol Kola Meşrubat firmasının sahibidir. Böhüttün Beyciğim bunlar da Müfit, Mazhar, Suat, Selçuk ve Şelale Hanım.
Ben de şirketin likit işlerinden sorumlu müdürü Baha.
Memnun oldum arkadaşlar.
Biz de memnun olduk Böğüttün Bey.
Arkadaşlar Böğüttün Bey'in Kol Kola meşrubatı bu sene meşrubat piyasasına hızlı bir giriş yapacak. Ve bunun tanıtımını da biz yapacağız.
Bunun için en doğru yere gelmişsiniz Böğüttün Bey.
Benim sizden istediğim ürünün çok tüketilmesini sağlamanızdır.
Sağlarız sağlarız, siz hiç merak etmeyin Böğüttün Bey.
Yalnız bu işi size verebilmem için küçük bir şartım olacak.
Küçük bir şart mı? Ne acaba?
Şart şu. Reklam İdman Yurdu'ndan da arkadaşlarım var. İşi size verirsem onlar gücenecekler bana. Bu yüzden şöyle bir çözüm düşündüm. Reklam İdman Yurdu'yla bir halı saha maçı yapacaksınız. Kazanan taraf bu reklam işini alacak.
İşi bir an önce almak için reklam İdman Yurdu'yla maç yapacağız. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız Önder Bey. Hazırız değil mi arkadaşlar?
Ne istiyoruz arkadaşlar? Gol! Ne zaman? Şimdi! Ne istiyoruz arkadaşlar? Gol! Ne zaman? Şimdi! Bravo arkadaşlar, bravo! Sizlerle gurur duyuyorum. Buyurun Böğüttün Beyciğim, odama geçelim efendim.
Geçelim Önder Bey. Sizlere başarılar diliyorum arkadaşlar.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol!
Arkadaşlar bu maçı mutlaka kazanmalıyız. Yoksa Önder Bey intikam için gübre reklamı hazırlatır bize.
Ben en az 5 gol atarım. Vallahi ben de herhalde 3,5 atarım.
Ben de size 5 gol attıracak kadar tezahürat yaparım.
Dev adam, 5 tane dev adam. Dev adam, hey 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 hey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El